Selamlar, ben Gamze. İkinci yarı bannerlarımız belli olmuş. Hemen şöyle bir e, bakalım, yorumlayalım bannerlarımızı. Bu arada sesim farklı gelebilir çünkü ben her zamanki e, yerimde değilim. Banner'ı da beş on gün öncesinden <laughs> duyurmazsın bu arada. Neyse, şimdi banner, karakter bannerlarımızla başlayalım. E, Chevrouse, Sara ve Bennett var. Bu arada bu takım, e, bu banner şu şekilde baktığımız zaman direkt bir takım. <laughs> Yani Raiden'in bir hyper carry, Raiden için ihtiyaç olan her karakter burada diye, burada diyebiliriz. Bir de Yoimiya'mız var. İlk önce beş yıldız karakterlerimizle ilgili şöyle bir özet geçelim. E, Raiden'le başlayalım. Raiden hem e, alanda kalan bir D P S olabiliyor, bir hasar çıkarıcı olabiliyor yani. Hem de bir support karakteri olabiliyor. İki türlü halinde de gayet güzel. Ee, en önemli constellation'ları ikinci, yani takım yıldızları, ikinci takım yıldızı diyebiliriz. İkinci takım yıldızı böyle hyper carry dediğimiz, yani ben her şeyi salayım, sadece o karakteri bufflayayım, tüm hasarı o karakter çıkarsın dediğimiz takımlar için e, çok değerli açıkçası. Onun dışında eğer ki yine de onu sahada duran bir e, hasar çıkarıcı olarak kullanmak isterseniz karakterin her iki türlü de, yani ister, ister hasar çıkarıcı olsun, ister support karakteri olsun, dört yıldız silah seçenekleri mevcut. Yani e, dizmesi çok zor bir karakter değil. E, en sevdiği artifact seti de e, artık Strongbox'tan, yani bu yadigar seti kasasından çıkabiliyor. O açıdan da rahat bir şekilde kurabilirsiniz karakterinize. E, Yoimiya'ya geçecek olursak da Yoimiya direkt alanda kalan bir hasar çıkarıcı karakter. Çok önemli onun için. O yüzden sağlam bir kalkanınız olması çok önemli. Yoimiya'yı rahat bir şekilde, yani hiçbir şekilde hasarınız düş- düşmeden oynayabilmeniz için. Çünkü hasar verdiği en önemli, yani büyük hasar çıkardığı sayıları e, saldırı zincirinin sonlarına doğru gerçekleşiyor. Karakteri takım yıldızı olmadan da kullanabilirsiniz. Aynı şey Raiden için de geçerli bu arada dediğim gibi. E, Yoimiya'yı da hiçbir takım yıldızı olmadan kullanabilirsiniz. Çok değerli bir takım yıldızı olduğu söylenemez. Yani buna giderseniz oyunu değiştirirsiniz falan dediğimiz bir takım yıldızı yok. Sadece ekstra yatırım yapmak isterseniz bunu e, düşünebilirsiniz yani. Onun dışında Yoimiya'nın da dizilimi çok rahat. Yadigar setleri, yani isterseniz dört parça bir yadigar setine gidebiliyorsunuz. E, İsterseniz iki iki yadigar parçalarınızı kullanarak da karakteri çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz ama birazcık kırılgan bir karakter. Dört yıldızlarımıza geçecek olursak da Chevrouse'un ilk bakışını yaptım. Chevrouse geldiği zaman rehberini yayınlayacağız. O zaman daha ayrıntılı konuşuruz. Ee, Chevrouse genel olarak elektrik ve ateş vuran karakterleri güçlendiren bir destek karakteri diyebiliriz. Ve altıncı takım yıldızı da o açıdan çok önemli. Ee, sadece mesela Raiden takımına altıncı takım yıldızı olmadan dahi koymayı tercih edebilirsiniz. Çünkü kendisi direnç kırıyor e, direkt özelliğiyle. Ateş ve elektrik karakterlerinin olduğu bir takımda kullanıyorsanız yani.
Sara ise, Sara çok genel bir karakter değil, genel olarak Raiden'in de desteği olan bir karakter. Ve rahat bir şekilde kullanabilmeniz için de e, ikinci takım yıldızına ihtiyacınız var ve aynı şekilde altıncı takım yıldızına da ihtiyacınız var. Eğer ki Raiden'i çok güçlü bir şekilde kullanayım ben derseniz. Bennett ise çok genel bir destek karakteri. Birinci takım yıldızı çok önemli çünkü canı doldursa bile saldırı buff'ını alabilmenizi sağlıyor. Altıncı takım yıldızında ise alandaki karakterlerin çift elli silah, kılıç, mızrak kullanan karakterlerin ateş vurmasını sağlıyor artık. O sebepten dolayı bazı insanlar altıncı takım yıldızına gitmek istemiyor Bennett'in. Ee, öyle bir durumda da dikkatli kullanmak isteyebilirsiniz. Bennett dört yıldızlarımız. Bu, bu şekilde baktığımız zaman bu arada bu e, birazcık evet Raiden'i <laughs> coşturmuş bir banner diyebiliriz ama kötü bir banner olduğunu söyleyemeyiz. Şu banner, eğer oyuna yeni başladıysanız ben takımımı kurdum banner'ı, banner'ı yani. Şimdi silahlarımıza geçelim. Silahlarımızda beş yıldız silahlarımız çok güzel. Yani Raiden'in mızrağı mükemmel bir mızrak. Yoimiya'nın yayı da çok iyi bir yay. Bunlar çok güzel silahlar ve açıkçası yani Homam ya da Thundering Pol yok Polar Star'ım olmasa bu banner'ı da açardım yani. Öyle diyeyim ki ben silah bannerlarında açmayı mantıklı bulan bir insan e, değilim. Onun ya bunlar her türlü evrensel, yani her türlü karakterinizin eline verebileceğiniz silahlar. Onu demeye çalışıyorum. Karakterlerini de gayet güçlendiriyor, güçlendiriyorlar zaten. Onun dışında Rust, e, Yoimiya'nın en iyi dört yıldız seçeneği. Çok güzel bir şekilde faydalanıyor bu silahtan. O sebepten dolayı sonunda <laughs> Yoimiya'nın olduğu banner'a Rust koymayı akıl edebilmiş Hoyoverse, teşekkürler. Favonius kılıcı zaten yani en evrensel kılıçlardan. Gözü kapalı herkesin eline verebilirsiniz. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Bennett'in de eline verebilirsiniz zaten. Wavebreaker's Fin. Dalga kesen yüzgeci. <laughs> Bu silah silah banner'ına özel bir silah. Raiden bunu çok güzel bir şekilde kullanabiliyor. Ama mesela Hyper Bloom gideceğiniz bir Raiden var diyelim. Yani aşırı çiçeklenme yapmak istediğiniz bir Raiden var. Onun eline gitmez. Bu daha çok hasar çıkaracağım, ben alanda kalacağım Raiden e, silahı. Onun dışında Rain Slasher böyle çok sevdiğimiz bir silah değil ama mesela duruma göre Diluc kullanabiliyor. Dendro takımlarında e, Razor'ın eline vermeyi tercih edebilirsiniz. Çok genel bir silah olduğu söylenemez ama yine de kullanım alanı mevcut diyebiliriz. Bu neydi? I O Beholder. <laughs> Neydi? I O Perception. <laughs> I O Perception'da var bir silah. Yani e, bundan daha iyi dört yıldız silahlarımız var ne yazık ki. Yani normal bannerlardan çıkan falan da dört yıldız silahlarımız var genel olarak katalizör karakterlerimiz için. Ama yine de yani ben bu bannerlara bakınca herhangi bir şekilde ne silah bannerının ya da e, ne karakter bannerının kötü bannerlar olduğunu söyleyemem şahsen. Hatta şunu düşünüyorum. Önümüzdeki patch e, Çin yeni yılı patch'i olması gerekiyor ve genelde para harcanması için Çin yeni yıllarında güzel banner getirirler.
Bu, bu bannerlar böyle geliyorsa Çin yeni yılında biz nasıl bir banner göreceğiz? Neye paramı, paramızı harcayacağız onu merak ediyorum şahsen. Böyledir yani. Bol şanslar diliyorum size wishlerinizde. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.